İlişki yapacaksam o tarz çok yakın, iyi hissettiğim biri olmadığı sürece yapmıyorum. Onun için genelde takılıyorum, anladın mı? Gibi.
Şey de oluyor işte bak, o takılmanın nedenini de söyleyeyim ben. Son ilişkinden travmatize oluyorsun. Tekrar onu yaşarım korkusuyla da tekrar ciddi bir ilişkiye girmiyorsun.
Hayır ya.
Ben mesela bunu yapıyorum. Sen <laughs> yapmıyorsun. Keşke sen de yapsaydın, arkada kanka olurduk. <laughs>
Birlikte üzülürdük falan.
Ben o yüzden çok uzun süre ilişki yapmadım.
Hayır ya hiç. Aa.
Sonra onu kırdım, yendim.
Hı hı.
Birkaç ilişki yaptım. Yine çok kötüymüşüm. Bu sefer de başka işte şu biraz önceki anlattığım nedenden ilişki yapmamam gerektiğini fark ettim. Genel olarak ilişki yapmamam gerektiğini fark ettim.
<laughs> Çok komik. <laughs> Sonunda.
Sonuç olarak ona varıyor.
Şey ya niye?
Asla iyi bitmiyor ya benim ilişkiler. Hep çok kötü.
Yani
Ve hep suçlu da hep ben oluyorum.
o
Kadınlar ya çok manipülasyon <laughs> yapıyorlar ya da gerçekten ben öküz olabilirim yani.
ben yok ya, ben hiç manipülasyon yapmayan biriyim.
Bu manipülasyon yapan birinin diyeceği bir şeydir.
Çok ya, çok ciddiyim ya.
<laughs>
Yani keşke yapsaydım sanırım, o kadar diyeyim sana.